Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Muhterem büyüklerim ve benim sevgili kardeşlerim, Rabbimizin bize vermiş olduğu bütün nimetleri için hamdolsun. Rabbimiz kendi kitabında buyurdu ki, ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Benim nimetlerimi saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Verdiği bütün nimetler için hamdolsun. Ve asıl nimet bize verdiği Rabbimizin iman nimeti. En büyük nimet, asıl nimet kişiye dünyada, kabirde, ahiret günü fayda verecek olan asıl nimet iman nimetidir. Bunun için ayrıca Rabbimize hamd edelim kardeşlerim. Bakın dün Sakarya'dan 3 kardeşimizle birlikte Bursa bir yolculuğa çıktık. Bursa'da elhamdülillah bazı kardeşlerimiz bizi davet ettiler. Orada bir düğün yaptıklarını konuşmacı olarak bizi çağırdılar orada. Gittik elhamdülillah. Tabi biraz teknik arızalar oldu orada, biraz adres bulmada biraz sıkıntı yaşadık. Biraz geç gittik düğüne ama neticede düğüne vardık. Elhamdülillah düğün İslam'a uygun bir düğün. Kadınlar erkekler ayrı. Çalgı, haramlar, hiçbir şekilde münkerat yok. Gayet sade, gayet mütevazi bir düğün oldu. Elhamdülillah oradaki Müslüman kardeşlerimizle biraz muhabbet ettikten sonra, biraz onlarla dertleştikten sonra geri döndük. Yolumuzun üzerinde de Yalova'da bir abimizi ziyaret ettik. Yalova'daki abimiz de Allah Celle Celaluhu onu iki bacakla imtihan etmiş. Yani iki bacağı tutmuyor bu abinin, iki bastonla dolaşıyor. Yatsı namazını elhamdülillah cemaat halinde kıldık. O abimiz rukusunu yapıyor, secdesini yapıyor. Yani Allah'ın onu iki bacakla imtihan etmesi kulluk namına ona yani hiçbir şey geri bırakmamış. Kulluğunu, orucunu, namazını, ilim öğrenmeyi ve elhamdülillah çok güzel bir Kur'an bilgisi var, çok güzel bir hadis bilgisi var. Yalova'nın gerçekten benim gördüğüm kadar yani fedakar olan abilerimizden biri. Allah ondan razı olsun. Ondan sonra kardeşlerim saat biraz ilerledi. Ayrılık vakti geldiği zaman ayrıldık oradan tabii. Geldik Sakarya dönüşte. Asıl şu an benim anlatmak istediğim dersin konusu bu kardeşlerim. O arkadaşlar ayrıldık. Ben de kendi yerime artık döneceğim kendi aracımla. O geldiğim yolumun üzerinde tam Adapazarı'nın merkez bir yerlerinde kardeşim. Çok büyük bir kalabalık gördüm. Subhanallah. Yani öyle gençler ki gece saat 1'i 5 falan geçiyor. Düşünün gecenin o saatinde Allahu alem en az 100 tane genç var. Böyle çekirge sürüleri gibi dağılmışlar. Caddenin sağına, soluna otostop yapıyorlar. İşte kol kola geziyorlar. Ben çok şaşırdım. Herhalde sandım ki bunlar subhanallah galiba Afganistan'ın mültecileri ya da Suriye'den, Irak'tan kardeşlerdir. Ben öyle anladım bunları. Baktım ki benim güzergahımda da elini kaldırdılar bana. Yani otostop yaptılar. Ben de durdum. Hani gecenin birinde hava -3 derece. Belki bir faydam olur bu kardeşlere. Hemen araba aldım onları. Tabii ben onlara aklımda %100 şu var. Bunlar ya Afganistanlıdır ya Suriyelidir ya Iraklıdır. Ben hiç aklıma gelmez ki o kadar insanın gecenin o saatinde bizim şehrimizden, bizim beldemizden toplanacağını.
Kardeşler nerelisiniz ben diye sorunca, yani hangi ülkedensiniz? Güldüler bunlar. Kardeş abi dedi biz Batmanlıyız. Da bir tanesi Batmanlı, diğerlerini pek sormadım. Hayrola bu gecenin bu birinde bu soğuğuna ne işiniz var burada dedim bu kadar insanın kardeş. Burada bir konser var dedi. Allahu Ekber. Gecenin o saatinde konsere gelmişler. Ne zaman geldiniz? Gündüz 3'ten gece 1'e kadar konserde kalmışlar. O soğukta, o perişanlık içinde kardeşlerim. O sözde korona vardı, sözde hastalık vardı. Bunlar da tabii vız gelir tırız gider bunlara, bu kardeşlere. Korona biliyorsunuz bugün hiçbir yerde yok. Sadece camilerde kaldı. Yaşlılarımızın içinde korona kaldı. Başka bir yerde korona morona kalmadı. Ben çok şaşırdım yani ve ben çok üzüldüm. Bu adam kim dedim peki, bu sizi gecenin bu saatinde buraya toplayan bu sanatçı kimmiş ya? Bir isim söyledi. Tabii şimdi burada zikretmek istemiyorum size. Ben çok şaşırdım. Eve geldim. O adamın videosuna baktım. Bakalım bu kimdir diye. Vallahi kardeşlerim azgın bir kafir. Azgın bir müşrik. Sözde sanatçı. Genç bir çocuk, Türkiye'li, ismini vermeyeceğim onun. Sadece onun bir videosuna baktım, bir şarkısına. Açıkça Allah'a küfür ediyor. Bedeninde 35-40 tane dövme olduğunu kendisi söylüyor. Yani bedene dövme yaptırmış. O benim izlediğim sadece bir videosu, aklınızda ne kadar pislik varsa var o videonun içinde. Öyle danslar, haramlar, içkiler, daha ne kadar münkeratlar varsa. Yani şeytanın resmen iki ayaklı bir hali kardeşlerim. O sözde sanatçı, sözde konser yapan bir adam. Yani ben çok üzüldüm. Acaba devlet yetkilileri nasıl böyle bir şey müsaade etti? Yani gençlerimize esrardan, eroinden daha tehlikelidir bu. O müziğin, o ritmin onların kalbine, beynine yerleştirilmesi vallahi belki eroinden, esrardan daha tehlikelidir. Çünkü eroin, esrar insanın belki dünyasını heder eder. Ama böyle insanı kafirleştiren bir ortamda bulmak, bu şarkıları dinlemek, bunları yapmak hem kişinin dünyasını hem onun ahiretini berbat eder kardeşlerim. Ve sonra ben o gençler lise talebeleri. Yani Allah alem 4 kişi 5 kişi aldım arabama. Bayağı da yol aldık. Yaklaşık 25-30 kilometre getirdim onları. Elimden geldiği kadar onları nasihat ettim. Onların Müslüman olduğunu, Müslüman çocukları olduğunu, yapmayın, etmeyin. Öğle namazı gitti, ikindi gitti, akşam gitti, yatsı gitti. Şimdi bir de uzun bir yolları daha var ama ayrılmak zorunda kaldım ben başka ilçeye. Daha benden sonra Karasu'ya gidecekler onlar kardeşlerim. Yani aramızda bir 30-40 kilometre daha var. Gecenin o saatinde bu gençler nereye gitti? Sordum onlara, işte arkadaşlarımız gelip alacak bizi dediler kardeşlerim. Vallahi ben çok üzüldüm yani. Camilerde bu çocukları bulamıyoruz. İlim halkalarına bu gençleri bulamıyoruz. Ama gecenin o soğuğunda ciğeri beş para etmez bir adam binlerce gencimizi toplayabiliyor kardeşlerim. Bu bizim için büyük bir faciadır. Ben burada anne babalara diyorum. Allah rızası için çocuklarınıza sahip çıkın. Onların ortamlarına sahip çıkın. Girdiği yerlere dikkat edin. Çıktıkları yerlere dikkat edin. Evlatlarını takip edin, kontrol edin. Allah bunlara size emanet vermiş. Bunların mutlaka hesabı olacaktır. Kıyamet günü Allah evlattan mutlaka sorguya çekecektir. Onlara namazı öğretin. Onlara böyle iyi Müslüman olan hocaların yanına gönderin. Ve Rabbinizin şu ayetini hiç unutmayın. Tahrim suresi 6. ayeti.
Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı taşlardan olan ve insanlardan olan cehennem ateşinden koruyun Allah buyuruyor. O cehennemin üzerinde çok çetin sert melekler vardır. Allah'ın hiçbir emrine isyan etmezler. Allah'ın her bir emrine itaat ederler. Ve asla bunlarda acıma, merhamet duygusu yoktur. Öyle bir günde yani subhanallah Allah'ın emridir bize çocuklarımızı ateşten korumak, onları terbiye etmek, onlara namazı öğretmek. Yani gecenin o saatinde, ikisinde, üçünde diyelim eve gidene kadar. Yani bu anne babalar nasıl uyudular, nasıl rahat ettiler? Yani çok dikkat edin bu konuya. Bugünkü eğitim sistemleri, bugünkü teknolojiler, bugünkü şeyler çocuklarınızı Allah'tan uzaklaştırıyor, kaçırıyor. Allah için buna son derece dikkat edin. Ve ben burada genç kardeşlerime de diyorum. Yani sakın bu dünyanın cicisi bicisi, oyunu eğlencesi sizi bu hallere getirmesin. Siz Müslümansınız kardeşlerim. O çocukların isimleri hepsi Müslüman isimleri elhamdülillah. Hatta ben nasihat ettikçe biri benim hoca olduğumu anladı. Vallahi hocam dedi ben kendimden utanıyorum artık dedi. Yani ben nasıl böyle bir şey yaptım dedi. Ben gecenin bu saatinde nasıl bu adam için geldim? O anda demek ki onun kafasında dank etti. Elhamdülillah ki Allah beni karşılarına çıkardı. Bir abi olarak ben onlara nasihat ettim kardeşlerim. Ve ben gençlere diyorum bakın siz Müslümansınız. Bu İslam kolay gelmedi. Bu din kolay gelmedi. Peygamberler bu dini kolay bir şekilde bırakmadılar bize. Sahabe-i kiram Resulullah'a iman edenlerin çoğu gençti. Hatta Enes radıyallahu anh diyor ki saçı sakalı beyaz olan sadece Ebu Bekir Efendimiz vardı. Hepsi 30 yaşın altı gençlerdi. Mus'ab bin Ömer Medine'ye gittiği zaman 20 yaşlarında bir delikanlıydı. Gidiyor da Medine'nin her evinde İslam'ın konuşulmasına sebep oldu. Ali Efendimiz 10 yaşında bir çocuktu. Muaz bin Cebel Yemen'e vali olarak gittiği zaman 20-25 yaşlar arasında bir genç delikanlıydı. Peygamber Efendimiz etrafında hep genç delikanlıları vardı kardeşlerim. Yani sizler Müslümanlığın farkına varın. İmanınızın farkına varın. Bu dünya hayatının oyun, eğlence, şatafatı sizi aldatmasın. Ve bir de ben şunu gördüm. Batıl çok kuvvetli çalışıyor bugün. Batıl çok kuvvetli çalışıyor. Hak ehli insanlar bugün garip. Biz yalvarıyoruz, yakarıyoruz. İki tane genci getirip bir yerde Kur'an dersi veremiyoruz. Ama bir kafir geliyor bizim şehrimize, Müslümanların olduğu yere kaç yüz, kaç bin tane gece çocuğumuzu o saate topluyor. Ve kardeşlerim, genç kardeşlerim, Rabbinizin şu ayetini hiç unutmayın. Hiç Rabbinin şu ayetini unutmayın. Ve in tuti'a eksara men fil ardı yudilluke an sabilillah. Eğer yeryüzünün çoğunluğa uyarsan seni Allah'ın yoluna saptırırlar. Çoğunluğa uymayın. Kur'an-ı Kerim'den ezber yapın, hadisten ezber yapın, sahabe-i kiramın hayatını tanıyın. Bu şarkılarla, türkülerle ne kalbinizi karartın, ne gençliğinizi heder edin. Allah mutlaka bu gençliğimizin hesabını bize soracaktır. Ve Allah'ın en buğz ettiği amel insanın gençliğinde Allah'a daha çok kafa tutmasıdır, daha çok isyan etmesidir. Açın Lokman suresini ezberleyin. Bakın Lokman aleyhisselam orada ne yaptı?
İlk önce çocuğuna tevhidi öğretiyor. Diyor ki ya buneyye la tuşrik billah. İnne şirke la zulmun azim. Ey benim oğlum, hiçbir şey Allah'a şirk koşma. Allah'a şirk koşmak en büyük zulümdür. Önce şirki öğrenin. İmanı öğrenin. Allah'a itaatı öğrenin kardeşlerim. Onu tanıyın. Ondan sonra Lokman Aleyhisselam anne baba itaatı anlatıyor. Sonra ahireti anlatıyor. O kıyamet günü yaptığımız her bir amelin karşımıza çıkacağını söylüyor. Ve sonra Lokman Aleyhisselam adaplardan bahsediyor. Sesini yükseltme, işte insanlara böyle tepeden konuşma, kibirli olma, bağırma, çağırma. Ama ilk önce Lokman Aleyhisselam oğluna iman öğretiyor. Vallahi ben çok üzüldüm yani. Sabaha kadar benim aklımdaydı. Bu gençler o soğukta ne yaptılar, nasıl toplandılar? Ey Müslüman kardeşlerim, ey Müslüman kardeşlerim. Vallahi bu şekilde bizim hesabımız çok çetin olacaktır Allah kardeşlerim. Allahu Teala imtihanlarımızı kolay etsin, bize yardım etsin. Ana babalarımıza da din şuuru, İslam şuuru versin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.